Reyhan abla. İyi misin? Ne oldu?
Hı hı. İyiyim canım, yorgunum biraz sadece. Sen nereye böyle?
Ha, Melike teyze çağırdı. Yemek hazırmış gel dedi. Sen de gelsene.
Hı. Yok canım. Ben dışarıda yedim yemeğimi. Size afiyet olsun. Ödevlerini bitirdin mi bakayım sen?
Bitirdim. Bugün çok vardı ama gelir gelmez başına oturdum.
Aferin, akıllı bıdığım benim. Hadi sen git, bekletme Melike teyzeni. Düşüp kalsan herkesi telaşlandıracaktın durduk yere Reyhan. İyi ki aldın şu sandviçi. Çalışıp kazandığın parayla karnını doyuruyorsun Reyhan. Artık kimseye yük olmayacaksın. Bir daha kimse o lafları edemeyecek sana.